Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde hop oradayım, hop buradayım kardeşim. Phoveus var. 5. sıradaydım. Son saniye kadar bekledim. Rakibin Esmeralda almadığını gördüm. Hemencik yapıştırdım. Gushunları var, Haya var, fiskeleri var. Onlar yer değiştirdikçe benim ultim tetiklenecek. Ben de adeta olay yerine yakınım Rıza Baba deyip kafalarına uçacağım.
Welcome to Mobile Legends!
Tam Phoveus'luk maç. Esmer de yok. Esmer'i görmediğinizde direkt yapıştırabilirsiniz rakibe göre.
The enemy reaches the battle.
Ya da ikisini birden almayı deneyebilirsiniz.
Smash them!
Rahat oynamak istiyorsanız eğer. Benden tavsiye Esmer yokken rahat oynarsınız.
All troops deployed.
Alev atışı girmedim ben. Alev atışıyla oynamayı sevmiyorum. Fiske tercih ettim. Yanlış yerlerde kalabiliyorum alev atışıyla. O yüzden ben bu şekilde oynuyorum. Aleykümselam kardeşim bu arada. Karşımızda kim var acaba? Altına ADC gitti. Xborg olabilir burada. Aynen. Gush'un oraya gelmiş. Bana bir tane zarif taşımı ver. Level atladıkça can mana dolduracağız bundan. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa küçük boşta minnacık 2 saniyeniz varsa videoya bir beğeni atıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Minyonumu da kaçırdım beğeni isterken valla. Ama beğeniye değer be o minyon. Neyse XP'de olduğumuz için sıkıntı olmadı. 2 olduk. Oyun başında birazcık Xborg bizi dövebilir.
Okay.
Ama birazcık. Onun kalkanı kırıldığında bizim ultimiz tetikleniyor zaten yer değiştirdiği için. Öyle onu outplay edebiliriz. Kalkanını da kırmayı deneyebilirim de. Yalandan hani mana falan tüketiriz.
Good game.
Erken bir 4 olacağız. Bakacağız keyfimize. Ormandan çünkü shield'ını yenileyebiliyor.
Launch attack.
Şimdi haya falan var. Bize bir zırh bot güzel olur gibi. Geliyorum kardeşim oraya. Brom geliyorum.
Good game.
Oynayabiliriz belki. Kuş oldu gitti. Bence oynarız buraya ama destek. Balmont gelirse oynarız. Bırakın kardeşimi. Lan bırakın çocuğu. Ulti mi? Lan.
An enemy has been slain.
Nereye gitti? Tamam güzel. Güzel abi. Gölgesi yoktu. <laughs> Kule altında kaldı. <laughs> Kesmek için ama bire yakındık yani biz birbirimize. Kesemedi. Güzel güzel. Toplu durmanın faydası. Balmont onu kesersen şahane olabilir. Zorlama daha fazla istersen ama benim 4'e ihtiyacım var. Güzel 4 de olduk ama çok zorladın sanki be kardeşim.
Okay.
Ultimiz açıldı. Şimdi kaplumbağa da var. Ormancımız ölü.
An ally has been slain.
Şu zırh botunu bir ver. Sonra kader saatini hemen yapacağım. Tanklaşmak için iyi oluyor arkadaşlar kader saati. Uzun vadede çok iyi eşya. Bunu bir yakalarsak eğer güzelsin. Ben de tuttum. Uçtum kafasına da.
Good game.
Eleman kuş oldu abi.
Initiate retreat.
Anladım abi. Güzel. Ultimiz boşa gitmiş oldu.
Game.
Yani kuş olunca arkadaşlar ulti tetiklenmiyor. Biraz boşa gitti ama olsun.
Kıralım kalkanını. O kuşu kesseydim çok güzel olacaktı ya. İçimde dert oldu valla. Sal brom beni, ultim yok. Ultim yokken pek bir şey yapamam. Bunu tutarım aslında da. Hasar yetmeyebilir oyun başında. Çok düşük yavrum hasarım. Sal beni sal. Biraz eşya lazım arkadaşlar. Kader saatine gidiyorum direkt. Uzun vadede dediğim gibi o eşya çok işime yarayacak. Ama oyun başı için maalesef hasar yetmez.
Good game.
Ne yapıyor?
Ult is not ready.
Ultim geldi. Oynarız belki kankam. Balmont da buralarda. Bence oynayalım. Ultim var benim. Güzel bir tutu verirsek harika. Franco'yu kesmiş. Yakaladım onu. Geldim geldim. Uçtum. Kafasına ikisine birden vurdum. Sen de gel buraya.
You have slain.
Kaçamam kardeşim öyle. Gelirsen geri uçacağım vallahi bir daha sana. Bir kaplumbağa alsak şahane olabilir.
Good game.
Geldim kardeşim. Geldim geldim. Devam et devam et devam et. Ultim var gözüküyor.
In cooldown.
Pençe yok diyorsun da ultiyle alırsın. Gel yavrum gel gel. Ben zonlarım onu gel. Devam et.
Ult is not ready.
Gölgesi var bende. Çaldırma. Oo! Bana fokusladı.
Good game.
Paşa'ya bak sen. Şu kader saatine çok az kaldı. İyi iyi güzel. Bunlar kuleyi istiyor da ultim geliyor. Gölge kullanırsa süresi düşecek. Aynen öyle kardeşim. Evet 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 evet. Hadi ulti hadi. Aha da ultim geldi. Yediniz naneyi. Kafana kafana kardeşim sen de gel buraya. Vurursunuz eyvallah da. Sıra bana geçerse naneyi yersiniz. Ölmezsem sıkıntı çok büyük olur. Oo. Bro. Gel gel vuralım gel gel. Gitme gitme kaçamayız gel. Vur kankam vur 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 vur. Bozuyorum ultisini. Hadi. Lan. Yanıyor. Lan be. <laughs> Oğlum başaramadık lan. Oğuz. Keşke birimiz kaçsaydı diyeceğim de. Ne Oğuz beni satardı ne ben Oğuz'u satardım ya. Ama kesiyorduk az daha. Tüh. Böyle bir canla gitti ya. Yakmaya yani böyle Q bir saniye erken gelse çok güzel olacaktı. Neyse güzeldi. İşte anca beraber kanca beraber mantığı abi. Ölüyorsak da beraber öleceğiz. Şimdi bize bir job harika olur. Job alınca arkadaşlar vurduğunuz Q'lar, ultiler yankılanıyor. Daha da geniş bir alana vuruyor, sekiyor. O yüzden job çok önemli bu eşyada. Bu kahramanda. Mutlaka alın. Bu elemanda kalkan. Ya buna tek başına ulti kullanmak istemiyorum. Ultimiz biraz maliyetli bu ulti. Hani biraz geç gelebiliyor. Ne kadar çok kaçma skill'i kullanılırsa o kadar çok erken geliyor da. Kesebileceğimden emin olmam lazım onu.
Franco da burada. İkiler sanırım. Aslında fightlayabiliriz. Birkaç kişi daha gelirse fightlamak istiyorum. Rakipten gelirse boşa gitmesin ultim yani. Sürekli sekeyim. Aha 3-4'ler. Geldim geldim geldim. Ultim açıldı. Buna uçtum. Onu ölmezsem sıkıntıyı yedin sen.
Slain an enemy.
Diğeri nerede? Ultim bitiyor ama. Kaçırdık onları da neyse. İkisinin birden kafasına vurduk vallahi. Bana fokuslayıp öldüremezlerse sıkıntı o kadar büyük ki. Yani fokusladığında öldürecek beni. Öldüremezse kendi ölür. Farmımız zaten iyi. Ghost'un da iyi kasmış ama. Bizim ADC biraz motor olmuş. Farmda geride.
Has been slain.
Aslında Ghost'un karşısına da gidebilirim de.
Slain the turtle.
Onu da keserim ya. Farmı çok önemli değil. Bir de fiske girmiş. Oyun yapmak için fiske girdi sanırım. Vallahi benim işime gelir. Ne kadar çok fiske atarlarsa o kadar çok ulti. Tetiklerler sürekli. Bir de kahin falan da alacağım ben onlar için de. Önce bir hasar gideyim. 3'ten 4'ten alabilirim. Kahin alınca aldığınız shield çok çok artıyor arkadaşlar. Yani neredeyse yarı can kadar shield alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Üst üste üst üste vurunca. O yüzden kahin de temel eşyalarından. Yine yıldırım copu da temel eşyalardan. Kanka ona ulti... Tamam fiskesini aldın, güzelsin.
Initiate retreat.
İyi iyi güzel. Fiskesi gitti. Bu ne yapıyor? Ultimi çalıştırdı. Benim de atmak istemiyorum böyle. Baitliyorlar. Ultiyi alabiliyorlar bu şekilde.
Launch attack.
Güzel bir fight yaparsak mid kuleyi zorlayabiliriz. Jopum da bitti. Çok güzel hasar çıkartırım. Tamam çalışıyor ultim ama ona gitmek istemiyorum. Bu da tetikledi.
Launch
Oynayalım bence. Kırılınca oynayalım. Haydi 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 oynayalım haydi.
has been destroyed.
Hadi bak hadi. Toplarsam oynayalım. Aha da tuttum bunu. Gel buraya. Lan yanlış geldim. Oy. Çok güzel. Anam anam anam.
Killing spree.
Aha da geldim kafana senin. Sen de gel bakayım buraya. Yan yana dur. Al bunu da kafana be kardeşim. <laughs> Tertemiz manyak. Aynen öyle. Yan yana durun kardeşim. Yan yana durun. Oğuz da beni çok güzel kurtardı be. Helal brom.
Your team destroyed a turret.
Canımsın. Canımsın canım. Şimdi bize bir tane yavaşlatma olabilir ya da kristal falan da alabilirim. Farmım önde. Bana bir tane kristal şahane olur diye düşünüyorum. Yani hasar gideyim. Bunu da bitirince kahin çekeyim. Yani kahinden zaten kalkan falan kazanacağız. Hani tanklaşmak için off tank bir kahraman bu. Ama ben böyle hani bu kadar öndeyken bir tane daha hasar koymak istiyorum ya. Kristalle bitireyim, ondan sonra tanka dönerim.
Ult is ready. Ult is ready.
Good game.
Red'ine mi oynuyorsun? Güzel. Çaldır Red'i, helal lan. Harika. Farmı da alalım önden.
Good game.
Şu kuleyi artık yıksak üstten iyi olabilir de. Orası biraz riskli. Kule altına Franco çeker, sıkıntı yaşarız.
Good game.
Brom. Geldim oğlum, geldim geldim de geç kaldım. Güzel. Bırak kardeşimi. Geldim kafanıza be. Sen gel bakayım buraya gel. Güzel. Abo. Anam anam. Hayır. Kesemedi, güzel. Ben geldim. Lan.
Ally has been slain.
Eleman var ya, kovaladıkça kaçan ateş böceği gibi. Ben ona gidiyorum, o başkasına gidiyor ya. Güzel ama. Bu hikayede yanan sadece Oğuz oldu.
Turret.
Üstüne düşen vazifeyi yapıyor da canım. Aşağıdan Haya'da ittiriyor. Bunun karşısına ben giderim. Sal bana, bana sal burayı. Üst koridor zaten Clint açtı. Bir de kahin yapıştıracağım ben şimdi. İyice tanklaşırım bununla. Zaten Haya bu kadar öndeyken beni kesemez. O gölge kullandıkça ben onun kafasına uçarım. O gölgeye ben ona. O gölgeye ben ona. Sonra hepimiz... Yani bu hikayede yanan Haya olur.
Slain.
Bana bir şey olmaz Haya'ya karşı. Farmımızı alalım hemen buradan. Bana gelirlerse Franco'nun ultisini yemezsem kolay kolay ölmem. Yani uçarım kafalarına. Şurayı açsak şahane olur da onu bir yakalarsam. Dur bakayım. Uçtum kafasına. İyi de vurdum. Ah be, devamını getiremedim. Anam anam. Hayır brom harikasın. Vurdum kafasına. Bir daha vurdum ona. Sana da geldim. Sıra bana geçti. Gel buraya kardeşim. Güzel. Sen de gel bakayım buraya. Çekip çekip duruyorsun deminden beri. Ben diyorum ki vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı büyük büyük. Brom yine yaptı yapacağını. Vallahi Oğuz beni kurtarıyor. Sırayı bana geçiriyor. Sırayı bana salıyor. Ondan sonra <laughs> ölüyor. Gülüyor da ya, dil çıkartıyor. Güzel güzel. İyi koordineli oynuyoruz böyle. Takımın durumu çok da iyi değil de güzel gidiyoruz biz.
An enemy has been slain.
Vallahi elemana nazar değdirdik herhalde. Ha. Kesti Haya'yı, helal olsun. Yoksa erken davransaydı Haya keserdi onu. Onu keserdi, ben de onu keserdim de. Yok hayaları, devam. Ormancılar yok abi. Gir gir gir. Gir gir. Gelişmesini beklemeyelim. Gir abi. Bu kadar öndeyken çencimiz mencimiz var. Clint. Arkadan dürte dürte şey yaparız. Ben önden tanklarım zaten Lord'u.
Battle spell
Sen çok good game atıyorsun ama. Atma. Daha atamayacaksın gerçi.
An ally has
Güzel. Geldim brom kafasına.
killing spree.
Süper. Oy, kahin de bitti var ya. Yarı cana kadar almaya başladık şimdi. Güzel güzel. Aşırı tanklaşacağız da. Ben bir tane daha Ayaz alsam mı?
Ölümsüzlük de alabilirim. Aslında Ayaz güzel olur. X-Borg falan da var. Can çalmasını da engellerim. Oradan 10 cooldown da kazanırım. Öyle bir şey yapsak iyi olabilir. Güzel gidiyor buna da. Ya da şöyle bir şey yapsam abi. Yavaşlatma alsam bu kadar öndeyim. Ben değnek alayım.
Ult is not ready.
Rakibi yavaşlatayım. Çatır çatır vurayım. İki tane vurayım, tek atayım geçeyim. Ne tank kasacağız, ne uğraşacağız onunla. Hasar gidelim. Zaten vurduğumuzu yok ediyoruz. Bence daha mantıklı.
Your team destroyed a turret.
Maksimumunu görelim hem de kahramanın.
Your team destroyed a turret.
Buna girmeyeceğim de. Ultimi tetikledi. Faşa'ya ya da Ghost'una uçup teklemem lazım. Ona iki tane vurayım teklerim bu eşyalarla. Yani Faşa'ya ya da Ghost'una. Haydi buradan girelim bak. Lord'u eritiyorlar. Gel abi gel gel gel. Ben önden gireceğim. Arkamda kalın. Arkamda kalın. Ben tanklarım orayı. Kuleleri falan da doşlayabiliyorum. Gel. Haydi girdim. Gel peşimden. Gel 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 gel. Vurdum ona. Yanıyor yanıyor.
Legendary.
Öldü o güzel.
Initiate destroyed a turret.
Kankam bunu kesemiyorum ama. Oy. Fiskem var. Geliyorum Ghost'una.
Team destroyed a turret.
Anam. Gelmeyin. Arkamdan gelmeyin arkadaşlar.
Down.
Gelmeyin. Tünelin ucu kötü bir yere çıktı.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Ghost'una gideceğim sandım da Franco'ya biraz sekti de.
Down.
Oğlum siz niye öldünüz?
Kill.
Anlıyorum hocam. Anlıyorum. Arkamdan gelmeyin bir de diyorum o kadar. Yani ben önden tanklarken gelin ama. Tünelin ucu kötü bir yere çıkınca da geri gidin. Mid'den bitmez herhalde. Balmont'umuz hayatta. Balmont ölme sen son kulesin. Gerçi Oğuz doğuyor ya, minyonu iter. Sanırım öldü. Güzel. Ölmedi, iyi.
Battle spell is ready.
Güzel güzel ama biraz... Gerçi iki tane kulelerini açtık ya. İyi oldu.
Launch attack.
Nereye gidiyoruz? Oynar mıyız? Franco'da ulti yok.
Under attack.
Sen neyim sen neyim? Sekeceğim ona. Gel bakayım buraya.
You have slain an enemy.
Tamam süper. Seni bırakmam ki. Gel buraya gel gel. Gel kardeşim. Aha da yavaşlatma yedik Clint'ten. Hehe kardeşim öldün öldün. Süper abi. Atağa kalkalım midden. Biter mi ki bu minyonu? Alabilirler. Faşa var ama. Saldır bakayım. Saldır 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 saldır. Saldır abi saldır saldır. Minyonu aldırmazsak bitiririz. Adam minyonu aldı lan. Agalar kaçın kaçın. Vazgeçtim. Adamlar minyonu aldı. Kaç abi. Lane'leri eşit getirmemiz lazım. X-Borg var, Faşa var. Bitmez bu oyun. Tutarlar. Ve farmladılar.
Enemy killing spree.
Oo Clint.
Shut down. An ally has been
Babacım. Havuz da gitti. Rakip 4 kişi.
initiate retreat.
Mid'den bassalar Chang'e geliyor da Balmond. Oğlum ölmeyin lan tek tek. Surda veriyorlar bir de.
Attack the Lord.
Allah Allah. Minyon gelecek buradan. Bunu tutmam lazım da. Şu Ghost'una bir yaklaşırsa direkt teki kondurabilirim. X-Borg'u direkt tekleyemem de. Gel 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 gel. Evet evet evet. Tam orası kardeşim. Sıra bende. Şunu da tut. Teşekkür ediyorum. Salın lan kuleyi. Sal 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 sal. Aha da sen şimdi nane yedin. Gel bakalım buraya. Tırtıl. Yavaşlatmam da var. Kaçamazsın. Bırakmam ki. Gel buraya dedim sana, gel gel. Devam et devam et. Bende de yavaşlatma var. Vur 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 vur. Yürüyemeyecek o, vur. Vur kardeşim vur. Vur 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 vur. Yürüyemez ki, yürüyemez ki. Hey, nereye gideceksin? Bırakmam ki seni. Bozdum seni, bozdum seni. Al bunu kafana. Süper. Harikasın Oğuz. Çok iyisin be.
Double kill.
Harika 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 harika.
Request backup.
Canı da azdı onun. Base attırmazlarsa bitiririz abi midden. Go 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 go. Devam.
Ult is ready.
Ghost'un geliyor da bitiririz. Keseriz onu. Ulan minyon. Ulan minyon. Al minyon al. Minyon al. Al minyonu, atak yaparsa ölür zaten. Farmı tutmaya çalışıyor da. Ulan minyonun canı bir kaldı. Yandan da geldi. Yandan da geldi. Kitleriz kuleyi. Ultisi yok. Benim ultimi de tetikledi ki gelirse öldür. Devam devam devam. Kuleye kuleye. Gel gel. Uçtum kafana. Kuleye de kilitledim. Süper be. Süper be. 10 numara tertemiz son fight. 10 numara harika bir şampiyonsun ya Phoveus. Bir o yana uçuyorsun, bir bu yana uçuyorsun. Oğuz da çok güzel pozisyonlar yarattı bana. Valla eline koluna sağlık. Gerçekten çok eğlendim. Araya da bir manyak kaynatmışız. Sensin ulan manyak. Güzeldi ya. Bir de böyle yankılanıyor, alan hasarı falan vuruyor. Gerçekten böyle strateji yaparsanız eğer, yani Esmeralda'yı almadan rakip alırsanız, yani son pikleri bekleyerek alırsanız güzel şeyler yapabilirsiniz Phoveus'ta ya da ikisini birden alın. Mesela karşısı first pick alsın, siz de pick gelince Esmer'i yapıştırın, yanına da Phoveus'u alın. Tertemiz oynayın. 18 skor almışım ya arada. 2 kere ölmüşüz. 7 de asistimiz var. 13.1 KDA vermiş bize. Vallahi çok eğleniyorum şu çarı oynarken de ara sıra yapacağım bununla bir şeyler. %41 hasarımız var ya. %41. Takım fight'ının da hemen hemen hepsinde varmışız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Eğlenceli bir şampiyon. Uçuyor kaçıyor zaten. Eğlenmememize ihtimal yok. Böyleydi. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.